Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç. Kırmızı balık kaç kaç kaç. Hayır, ay kızı geri getir kulaklığımı. Hemen buraya gel. Ay kızını bulmam lazım. Hemen onu bana ver. Yoksa artık bu seslere kulaklarım dayanmayacak. Heh, işte harika bir kulaklık icat ettim. Bu kulaklıkla hiçbir şey duyamıyorum. Yeter artık, söylemeyin şu şarkıları. Bir daha baştan söyleyeceklermiş. Olamaz, ben gidiyorum. Balıkçı amca geliyor. Oltasını atıyor. Baykuş kız. Aman ya. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Balıkçı seni tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. Arkadaşlar çok eğlenceliydi, harika söyledik bence. Bence de çok güzel söyledik. En iyisi benim sesimdi. Hayır, bence baykuş kızın sesiydi. Hepimizin sesi güzeldi kedi çocuk. Of, iyi tamam. Olamaz, olamaz. Bu pijamaskelilerin seslerinden başım ağrıdı. Ne kadar kötü şarkı söylüyorlar öyle. Uf, kulaklarımı tıkamalıyım. Bütün gün şarkı söylediler neredeyse. Anlaşılan devam edecekler. Ben kendime şöyle güzel bir kulaklık icat edeyim bari. <laughs> Heh, işte harika bir kulaklık icat ettim. Bu kulaklıkla hiçbir şey duyamıyorum. Tek bir ses bile gelmiyor bana. Çok iyi. Romeo, Romeo. Ne oldu? Niye geldin? Romeo, ay kızı seni görmeye geldi. Anlamıyorum, duymuyorum seni. Biraz daha bağır. Ay kızı seni görmeye geldi. Bu kulaklıklardan duymuyorum herhalde. Bir dakika çıkartayım. Evet, çıkarttım. Ne oldu bakalım? Ay kızı seni görmeye geldi. Of, yarım saattir anlamıyorsun Romeo. Ben geldim işte. Efendim ay kızı, ne oldu?
Romeo, bu pijamaskeliler sabahtan beri şarkı söylüyor. Her tarafta onların sesi yankılanıyor. Kulaklarım patladı yeter. Bir de sesleri kötü. <laughs> Ben de aynı şeyi düşünüyordum ve kendimi kurtaracak bir çözüm buldum. Neymiş o çözümün bakalım? İşte şuradaki kulaklığı icat ettim. Bu kulaklıkla hiçbir şey duymuyorum. Onlar şarkı söylediğinde bu kulaklığı takacağım ve hiçbir şey duymayacağım. Rahat edeceğim. Aa, gerçekten mi? Çok iyiymiş ya. Belki bana ödünç verebilirsin bunu. Çünkü kafam patladı. Hiç sanmıyorum çünkü bir tane icat ettim. Onu da sana veremem ay kızı. Demek öyle. Ödünç alıyorum Romeo, getireceğim. Hayır ay kızı, geri getir kulaklığımı. Hemen buraya gel. Ay kızını bulmam lazım. Arkadaşlar, şimdi hangi şarkıyı söyleyelim? Ben şarkı söylerken çok eğleniyorum. Bilmem, bu sefer siz seçin, hep ben seçiyorum. Çok güzel şarkı seçiyorsun çünkü kedi çocuk. Teşekkürler ama hadi bu sefer siz seçin. Biraz düşünelim kertenkele. Evet, biraz boğazımız dinlensin. Gerçekten bugün çok şarkı söyledik. Vay be, gerçekten hiç duyamıyorum. Çok iyi. Pijamaskelilerin o çirkin şarkılarını duymuyorum. Ay kızı, sen de müzik mi dinliyorsun? Bugün herkes ya müzik dinliyor ya şarkı söylüyor. Gerçekten kafam şişti ama. Ne oluyor WolfieKids? Ne oluyor anlamıyorum sizi. Ay kızı, diyorum ki sana şarkımı dinliyorsun. Bugün de herkes ya şarkı söylüyor ya şarkı dinliyor. Ben anlamıyorum. Ah tabii ya, kulaklık. Bir dakika. Kulağında kulaklık var diye mi bağırıyor? Evet, şimdi size duyabilirim. Söyleyin bakalım ne oldu WolfieKids? Üçüncü kez söyleyeceğim artık. Bugün de diyorum herkes ya şarkı dinliyor ya şarkı söylüyor. Ha evet, size katılıyorum. Pijamaskelileri diyorsunuz değil mi? Gerçekten kötü şarkı söylüyorlar. Evet, kafamızı şişirdiler ya. Sabahtan beri söylüyorlar ve bağıra bağıra gerçekten kulaklarım artık rahatsız oluyor. Buna bir çözüm bulmamız lazım. Çözümü Romeo bulmuş. İşte şu kulaklık. Bu kulaklığı takınca hiçbir şey duymuyorsunuz. Onlar şarkı söyleyince kulaklığı takıyorum ve keyfime bakıyorum. Kaç tane yapmış Romeo bunlardan? Bir tane yapmış. Onu da ben ödünç aldım. Ha, demek bir tane yapmış. Sen de bunu ay kızından ödünç al. Benim kulaklarım artık dayanamıyor. Tamam tamam, sen onu oyala. Ay kızı. Efendim? Romeo desek bizim için de yapar mı acaba? Hiç sanmıyorum. Oyala oyala alıyorum. Bir de ben gideyim kendim sorayım. Belki yapar.
Hiç sanmıyorum. Neyse, nerede benim kulaklığım? <gasps> Kulaklığım yok. WolfieKids, hemen buraya gelin, o kulaklığı bana geri getirin. Gerçekten hiçbir şey duyulmuyor bununla. O yüzden mi bağırıyorsun? Efendim? Yok bir şey, tamam. Biraz sonra sıra bende. Anlamadım ama neyse. Ah, sessizlik. Uyuyacak şimdi. Uyuyunca kulaklığı ben alırım. Ay gene başladılar şarkıya. Neyse, uyudu da kulaklığı ben taktım biraz. Gerçekten başım ağrıyacaktı. Hey, bu benim kulaklığım değil mi? WolfieKids, ne yapıyorsun bakayım sen burada? Ne? Anlamadım Romeo, seni duyamıyorum. İşte bu benim kulaklığım. Artık tamamen eminim. Benim kulaklığımı nereden buldun? Ver çabuk onu bana. Hey, kulaklığı neden alıyorsun? Çünkü bunu ben icat ettim. Ay kızı benden aldı. Ben de ay kızından aldım. O artık benim. Hiç sanmıyorum. Bunu ben icat ettim. Bu benim. Hemen onu bana ver. Yoksa artık bu seslere kulaklarım dayanmayacak. Hayır, veremem. Ver. Veremem. Ver. Lay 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 lay. Ay yine şarkı söylemeye başladılar. Ama bir dakika. Ben duyuyorum. Kulaklığı bozmuşsunuz. Ne? Bozulmuş mu? <laughs> Olamaz. İcadımı bozmuşlar. Ay kızı, WolfieKids, siz görürsünüz. Aman Allah'ım, duyuyorum. Bunların seslerini duyuyorum. Bir sürü şarkı söylüyorlar. Hadi kırmızı balığı tekrar söyleyelim. Tekrar mı? Tamam, kim başlıyor? Tabii ki ben. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla gidiyor. Sıra sende kedi çocuk. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Balıkçı amca geliyor, oltasını atıyor. Sıra sende. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Kırmızı balık dinle, sakın yemi yeme. Şimdi en sevdiğim kısmı. Kırmızı balık kaç kaç, kırmızı balık kaç kaç kaç. <laughs> Çok eğlenceliydi değil mi arkadaşlar? Evet, en çok bu şarkıyı seviyorum. Ben de öyle. Bir daha baştan söyleyelim mi? Ne? Bir daha mı? Bir daha mı baştan söyleyeceksiniz? İmdat! Yeter artık, söylemeyin şu şarkıları. Bir daha baştan söyleyeceklermiş. Olamaz, ben gidiyorum. Bir daha mı? Bir daha baştan söyleyecekler. Aa! Ne oldu şimdi ya? Ne dedik ki biz?
Bence bizim sesimizi kıskanıyorlar. Bence de, çünkü çok güzel sesimiz var. Evet, şarkılarımız da çok güzel. Bunlar niye böyle davrandı ki ya? Bilmiyorum. <laughs> Şarkı söylemekten yoruldum. Artık dönüşüp dinlenmeliyim. Kertenkele. Greg. Çok şarkı söylemekten boğazım ağrıdı. Artık dönüşelim. Kedi çocuk. Connor. Harika şarkılar söyledik bence. Diğer arkadaşlar niye böyle davrandı hiç anlamıyorum. Baykuş kız. Aman ya. Pijamaskeliler artık dinlensin. Çünkü başka bir gün günü kurtarmaları gerekecek. Onlar kahraman.